Tamamladım. Bursa İktisadi Ticari İlimler Akademisi mezunuyum. Askerliğimi İzmir'de yaptım. 1995 yılında meclis üyesi olarak girdiğim ticaret odasında 4 dönem arka arkaya Söke Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanlığımı ifa ettim. Ticaret Odası'nda güzel bir ekip oluşturduğumuzu düşünüyorum. Arkadaşlarımızın da desteğiyle Söke'de kalıcı işlere imza attığımızı düşünüyorum. Bundan sonra siyaset yapma kararı aldığımızda 1 Aralık 2013 tarihi itibariyle oda başkanı iken bu görevimden istifa ederek Cumhuriyet Halk Partisi safları altında siyaset yapma kararı aldık. Benimle birlikte 4 arkadaşım. Bir arkadaşımız da yine yönetimde istifa ederek Adalet ve Kalkınma Partisi'nden aday adayı oldu. O süreçten bu yana siz de takip ettiniz, medyada olsun, yazılı ve görsel basınımızda olsun. Mevcut aday adaylarımıza Süleyman Toyran olarak ben de eklendim. Ondan önceki aday adaylarımız şu anda iki arkadaşımız, çok değerli arkadaşlarımız içimizde, Sayın Levent Tuncel ve Sayın Hatice Kurban arkadaşımız. Bunun yanında Engin Yıldız arkadaşımız da vardı. Süreç neticesinde genel merkez tarafından bize teveccüh gösterildi ve bu görev bize tevdi edildi. Üzerimizdeki yükün ağırlığını biliyoruz. Hele hele son 10 yıla imzasını atmış, başarılı çalışmalara imza atmış, Söke'de kalıcı eserler yapmış olan Sayın Başkanımız Necdet Özekmekçi'nin üzerinde böyle bir yük alacak olmamız ve bu yükün bize genel merkez tarafından tevdi edilmiş olması sorumluluğumuzun ve yükümüzün ne derece zor olduğunu biliyoruz. İnşallah diyorum bu yükün altından yüzümüzün akıyla çıkacağız. Ben burada başta şu anda mevcut belediye başkanımız Necdet Özekmekçi'nin, Sayın Necdet Özekmekçi'nin belediye başkan adaylığına soyunan Levent Tuncel arkadaşımız ve Hatice Kurban arkadaşımızın, ilçe örgütümüzün kadın kolları ve gençlik kolları olarak desteklerini hep arkamızda olmasını arzu ediyorum ve bu desteklerini esirgemeyeceklerini de biliyorum. Çıktığımız yolda inşallah yüzümüzün akıyla bu yolu tamamlamak istiyoruz. Tabii büyük şehir olmamızdan dolayı ilk defa geçireceğimiz bir belediye başkanlığı süreci de başlayacak. Büyük şehir, bütün şehir bunun faydalarını, avantajlarını ya da dezavantajlarını yaşayarak göreceğiz. Aldığımız yükün sorumluluğunu biliyorum. Bir şey de konuşamıyorum şu anda. Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım. Desteklerinizi Desteklerinizi bizden esirgemeyin diyeceğim. Sayın Başkanımızın vaat ettiği projelerin çoğunun tamamlanıp tamamlanacağını da biliyoruz. Ondan kalan yarım projeler olursa bu projelerin takipçisi olacağız. Hedefimiz çıtayı daha da yükseklere taşımak. Önümüzdeki 90 günlük süreyi en verimli şekilde değerlendirmek ve şu anda mevcut olan Cumhuriyet Halk Partisi belediyecilik anlayışını alacağımız bayrağı daha ilerilere taşımak, hizmet çıtasını yükseltmek ve yeni projelerle ve tüm Söke'yi belde ve köylerimizle bir kabul ederek, köylerimiz ve beldelerimiz mahalle konumuna düşüyor. Tüm mahallelerimizle bir olarak kabul edip hem ekonomik anlamda hem sosyal kültürel anlamda Söke'nin geleceğini daha ileriye taşımak istiyorum. Ben bugün burada olduğunuz için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde yolumuz açık olsun diyorum. İnşallah açık olacaktır. Çok teşekkürler.
Sağ ol başkan. Senin de yolun açık olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Ben şimdi
2003 yılının 11 Aralık günü yine benzer bir toplantıyla burada ben sizlerin karşısına çıkmıştım. Sizlerin gayretleriyle, kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın, yönetimimizin, tüm partilerimizin üstün gayretleriyle 10 yıl önce kaybettiğimiz belediyeyi büyük çabalarla yeniden kazandık. Yine o 10 yıllık süreç içerisinde elimizden geldiğince iktidarın bütün engelleme gayretlerine rağmen yapılması mümkün görünmeyen işleri yaparak bugün sizlerin karşısına tekrar çıktık. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Ben 2009 yılı seçimlerinden bir süre sonra yine buradan yine böyle bir geniş bir toplantıda 2014'te artık olmayacağımı, 2014'te yeni arkadaşlarla yola devam etmemiz gerektiğini söylemiştim. Yakın zamana kadar basında, değişik ortamlarda ya son gün bu adam çıkar, tekrar kaldığı yerden bu işe devam eder. Bu koltuk kıymetlidir. İşte bu koltuklara oturanlar kolay kolay buradan vazgeçmezler türünden sözlerle bugünlere geldik. Ama bugün bir şeyi gösterdik. Evet, o koltuklar çok kıymetli. Kıymetini bilene. O koltuklar çok kıymetli. Ama zamanında bırakmasını bilene.
Hepimizde olduğu gibi bende de bir malzeme yorgunluğu vardı. Ben bu yorgunluk üzerine bu dönem yeterli çalışmayı yapamayacağımı düşünerek halkımızdan, benden, partililerimizden bana izin vermelerini, biraz kenarda nadasta kalmayı istemiştim. Sağ olun, bugün de bunları gerçekleştirdim. Değerli arkadaşlar, hiçbir seçim sandık açılmadan kazanılmaz. Bunu öncelikle hepimizin bilmesi gerekir. En alttan en üste bütün partilerimizin bu anlayışla çalışmaları lazım. Yani parti olarak biz Söke'de çok öndeyiz. 3-4 dönemdir bütün seçimlerde birinci partiyiz. Bu bizi rahatlatmasın. Bugün AKP iktidarının yaşadığı bir takım sıkıntılar, ülkeye getirdikleri bu bunalımlı dönem bizleri rahatlatmasın. Bunlar seçim kazanılması için mutlaka önemli faktörler ama bu faktörlerin arkasına sığınarak biz oturduk yerden seçim kazanamayız. Hepimize büyük görevler düşüyor. Tartışmaların sona ermesi lazım. Ben bir kez daha buradan aday adayı olan, 1,5 senedir köy köy, mahalle mahalle, ev ev dolaşan Levent arkadaşımıza, Hatice Kurban arkadaşımıza ve Engin Yıldız arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Ortaya çıkıp aday adayı olmak bile çok ciddi medeni cesaret isteyen bir iştir. Hele aday olmak elbette çok daha büyük medeni cesaret gerektirir, yürek gerektirir. Ben kendilerini kutluyorum. Bugüne kadar yaptıkları çalışmalardan dolayı. Gittikleri yerde elbette partimizi tanıttılar. Bir tık belki partimizi üste koydular. Ben kendilerine bir kez daha huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bugün birlik beraberlik günü, kırgınlık yok. Bu bir yarış, bu bir nöbet, bu bir görev. Genel merkezimiz böyle uygun görmüş. Merkez yoklaması olacağını zaten çok daha öncesinden biliyor idik. Yani sonuçta bizim partimizin tüzüğündeki kurallardan birisi işledi. Parti genel merkezimiz böyle bir karar verdi. Hiçbirimizin kırgınlığa, hiçbirimizin gücenmeye gereği yok. Biz bu partiliyiz. Partinin, her zaman söylüyorum, üye defterine imza atarken arkasında yazanları hepimiz okuyoruz. Görevlendirilmiş ya da seçim kazanmış, seçimle gelmiş ya da görevlendirilmiş bütün adaylara sahip çıkma görevi partililiğimizin temel esasıdır arkadaşlar. Öncelikle bu bilinçle hareket etmeliyiz. Ben iyi bir seçim dönemi geçireceğimizi ümit ediyorum. İyi bir meclis listesiyle Aydın'da da belediyemizin iyi temsil edileceğini bugünden düşünüyorum, biliyorum. Süleyman arkadaşımıza bu yolda kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Biz elbette buradayız. Son güne kadar Söke Belediyesi dönemim itibariyle söylüyorum, işlerine devam edecek. Biz görevi bırakıyoruz diye kenara çekilip İşleri durduracak değiliz. Çünkü biliyorsunuz siz de belediye hizmet kurumudur. Kimsenin babasının malı değil, kimseye özel hizmet eden bir yerde değil. Biz 70 bin insana hizmet etmekle görevli bir ekibiz. Biz son güne kadar görevimizin başındayız. Görevimizi yapmaya devam edeceğiz. Hani bazılarının dediği gibi seçim yatırımı yok arkadaşlar. Seçim yatırımı falan yok. İşte ben burada aday olmayarak karşınızdayım. Seçim yatırımı diyenlere de buradan bunları atfediyorum. Hepimize bu yolda kolaylıklar diliyorum. Hepimize başarılar diliyorum. Ama bir kez daha altını çizerek sizler olmadan sadece Süleyman arkadaşımla, sadece yönetimle bu işlerin olmayacağını bilmeliyiz. Ve bu bilinçle seçimlerde çok ciddi çalışmalıyız. Ben bugünden Süleyman arkadaşımızı kutluyorum. İzin verirseniz Hatice Hanım, Levent Bey, Engin Bey buradaysa hep beraber ellerimizi bir havaya kaldırıp birlik, beraberlik mesajını da buradan vermek istiyorum.
Yağla çekin bakayım başkan.